Evet. Akrep Burcu Nisan yirmi iki bin yirmi iki gündemi için video başındayız arkadaşlar. Zodyak'ın en arkadan iş çeviren <laughs> Aa, stratejik stratejiler kralı mı diyeyim, kraliçesi ya da akrep burçları. Ya aslında akrep burçlarının içindeki o gizli, o naif, o, e, tutkuyla, aşkla, sevdiği insanla bir olup yok olmak. Ah! Bir dakika şunlar. Enerji hızlanıyor ama bunları almayacağım. Yani kendini yok edercesine arkadaşlar. Kendinden vazgeçecek kadar tutkuyla sevebilme potansiyeli olan bir burç daha yok sanırım. İşte o kadar çok e, akrep biliyorsunuz aslında çok küçük bir hayvandır. Aslında o kadar hani güçsüz, o kadar naiftir ki onun bir atımlık barutu, yani bir işte zehirli iğnesi. Kendini korumak adına belki de o naifliğini, o duygusallığını göstermemek adına ve karşı taraftan zarar görmemek adına o kadar e, planlı, programlı kendini, kendi düşüncelerini olduğu gibi ortaya koymadan planlı programlı hareket etme ihtiyacı duyuyor ki. Herkes de zannediyor akrebi böyle hain, hani akrep e, arketipinden yola çıkarak sanki hain, e, şey ne derler onu, arkadan iş çeviren, işte sanki <laughs> akrep zevkine gidip insanları sokuyor yani. Halbuki kendini korumaya çalışıyor. Bence Akrep Burcu çok hmm, derin, gerçekten ona samimiyetle, ee, nasıl diyeyim, büyük bir, evet biraz soğuk bir yapıları var akrep burçlarının. Bu tartışılmaz bana göre. Ama kendinizi kendiniz gibi ortaya koyduğunuz takdirde e, hep yanınızda var olabilecek, sağlam dostluklar kurabileceğiniz bir yapıya sahip olduklarını düşünüyorum.
Şimdi bakalım Akrep Burcu arkadaşlarımızın Nisan iki bin yirmi iki ana gündeminde neler mevcutmuş. Ve bugün arkadaşlar size de söyleyeyim, özel bir kombinasyon var gökyüzünde ve duaların ve niyetlerin kabul olabileceği özel zamanlar. Zaten Ramazan ayındayız. Zaman dilimiymiş bugün. Ve şunu almak istedim niyeyse. Ve şunu. Lütfen bugünü değerlendirin derim. Kendinizde bir, kendinize bir zaman ayırıp, ufak bir meditasyon yapıp, ardından niyetlerinizi belki bir yazıp, dua edip, kiminiz namaz kılıp, artık kendinizi nasıl daha huzurlu, nasıl mutlu, daha dingin hissedebileceğiniz zaman dilimi yaratacaksanız bu şekilde yaratıp kendi kendinize baş başa zaman geçireceğiniz bir an yaratmanızı tavsiye ederim kendinize arkadaşlar. En azından bu gece bitmeden. Pekala. Gelişebilecek olaylar nelermiş arkadaşlar? Ona bakalım. Bir saniye. Odaklanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, sessiz kalabilirim ama bu sizin iyiliğiniz için. Peki. Nisan ayı gündemimizde oluşabilecek olaylarla ilgili Akrep Burcu arkadaşlarımız için Rumi'nin tavsiyeleri, nasihatleri ve of, Asaların Sultanı ve kıyamet. Sevgi ölüyü bile diriltir. Dönüşümün Plüton'un burcu zaten Akrep. Ölüp ölüp dirilmeyen Akrep Burcu tanımıyorum zaten. Oh, düştü buraya bir tane. Lütfen bunları da kulağınızda bir küpe olarak dursun. Bir tane daha istiyorum.
Dinarların altılısı. Bunu alalım. Evet, melek kartlarımızda nasıl destekleyecek bizi bakalım. Akrep Burcu arkadaşlarım için. Şunu elimde bir his geldi arkadaşlar. Şu iki tanesi. Onları almak istedim. Ana gündem konunuz neymiş bakalım. Oo. Birlik, beraberlik ve akabinde para. Ailesel durumlar olabilir arkadaşlar. Para konuları olabilir. Coşkulu bir doruk noktası yaklaşıyor. Dolunay Koç'ta. Yeterince iyisiniz Dolunay Başak'ta. Bir saniye. Gülesim geldi. Koç'un antisası Başak'tı yanlış hatırlamıyorsam, evet. Büyük ihtimalle ailevi konularla alakalı olabilir. Aynı çatı altında birlikte olduğunuz e, yarenleriniz olabilir, arkadaşlarınız olabilir. Ve aynı zamanda kendinizi para konusunda çok güçlü hissettiğiniz veya hissetmek için çaba sarf edebileceğiniz ve harekete geçmektir zaten Dolunay arkadaşlar. Harekete geçmeyi planladığınız bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Ve merak etmeyin, bu konuda zaten yeterince iyisiniz diyor Dolunay Koç Başak da aynı zamanda. Eğer bir acabanız, bir tereddüdünüz varsa bir nebze. Hmm. Şimdi burada anladığım kadarıyla arkadaşlar, büyük ihtimalle belki para mevzuları. Burada hissettiğim miras konuları olabilir arkadaşlar. Sanki hak ettiğiniz değeri alamadığınız, hak ettiğiniz mirası alamadığınız bir sorun olabilir. Bir mal paylaşımı ol- olabilir. Bununla alakalı belki bir, nasıl diyeyim size, uzak bir yere gitme ihtimaliniz söz konusu olabilir. Miras konularıyla alakalı. Çünkü burada para kralı, çünkü burada yaşlı bir adam sembolizme edilmiş. Sanki atalardan gelen bir mirasla alakalı aile, asa dörtlüsü, aynı çatı altında bulunduğunuz kişilerle alakalı atalardan gelen, gelecek olan bir para mevzusu var ise ve bu konuyla alakalı uzun süredir belki bir bekleyişte Bir araştırma içerisinde ya işte bu olacak mı bakalım dediğiniz bir mevzu varsa büyük ihtimalle hani böyle yüzdünüz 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 kuyruğunuza geldiniz modundasınız anladığım kadarıyla. Çünkü bana Başak enerjisi yeterince uğraştığınız, didindiğiniz bir durumun söz konusu olduğunu anlatıyor aynı zamanda. Ve sanki bununla alakalı e, elinize geçecek meblağ, para, artık her neyse, toprak. Bu size oldukça hani doruk noktası yaklaşıyor diyor ya, e, hayatınızda maddi olarak oldukça ivme kazandıracak bir duruma ım, sürükleyeceğini söyleyebilirim. Büyük ihtimalle bu konuyla alakalı belki biraz daha bekleyeceğiniz bir süreç olabilir. Dolunay Başak, Dolunay Koç sürecine kadarki zaman dilimi olabilir. Ama her ne kadar şu an bir süre daha sürüncemede kalacak gibi olsa da arkadaşlar, bu konu sizin nasibiniz Yıldızlar kartı ile birlikte. Bu konu sizin nasibiniz. Artık denge, sanki böyle paylaştırma, hani önceden bilir misiniz bilmem. Ee, yaşı bizim gibi olan arkadaşlar bilir. Ee, Allah'a şükür, nasıl diyeyim size? Yokluk, darlık çektik ama yokluk çekmedik arkadaşlar. seksen çocukları, öyle diyeyim, seksen kuşağı. Yokluk çekmedik ama çok e, darlık çektik diyebilirim. Azdı. İmkanlar azdı. Önceden böyle gazoz bilirsiniz işte, e, gazozları arkadaşlar veyahut kolalar, meyve suları, meyveli gazozlar e, bize göre çok pahalıydı. Ve bildiğiniz bu iki cam şişedeki gazozları bilirsiniz. Biz küçükken, o zaman ben çok daha küçüktüm. Abim ablam oldukça büyük çünkü benden. Bir gazoz alırdık. Üç kardeş paylaşırdık arkadaşlar. Hatta annemle birlikte. Çünkü babam işte <laughs> olduğu zamanlar. Düşününüz iki yüz elli mililitre. Yani belki bir bardak anca yapar. Biz onları işte üç tane çay bardağını, küçük çay bardağı. Küçük çay bardağını koyardık. O küçük çay bardaklarına eşit bir biçimde. Ve aynı zamanda annem asitli bir şey içemezdi rahmetli. Çok fazla. Ama o da çalkalayıp <laughs> asitini. Onlar geldi aklıma şimdi. Yani o bir şişe kolayı dörde bölüşürdük arkadaşlar. Hakkaniyetli bir biçimde.
İşte bununla alakalı burada bu şeyi görünce, hmm, denge kartını görünce ve bu bardaktan bardağa boşaltılan durumu görünce bu miras konularıyla alakalı büyük ihtimalle olayların hızlanacağı bir sürece doğru, Nisan ayının sonuna doğru bir gündeminiz olacak arkadaşlar büyük ihtimalle. Ve hak ettiğiniz, hak ettiğiniz denge kartıyla birlikte nasip et, sizin nasibiniz kadar olanı alabileceğiniz bir süreç sizi, bakın bakar mısınız zaten? Kupaların içi olanı nasibiniz ve dinarların altılısı, bakar mısınız? Ters olan şey düze dönüyor. Yakut Rabbimizin sadakasıdır. Nasiptir. Kupaların içi olanı, yani kupa prensi. Hoş ve güzel şeyler ruh içindir. Tüm renkler bana ait. Nasibinizi alacağınız belki altıncı aya kadar altı aylık bir süreç olabilir. Aha! Bakar mısınız? İmparatoriçe. Sınırsız bolluk, hayallerini gerçekleştir, kendini ve başkalarını besle. Ve toprak yedisi. İyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Büyük ihtimalle altıncı veya yedinci ay gibi bir süreç de yedinci aya tekabül eden bir süreçte arkadaşlar. Bu durum sizin elinize sınırsız bolluk nasiptir. İşte bu atalardan gelen nasibinizi bu süreç içerisinde şansınızı, nasibinizi elinize alacağınız ve Allah'ın izniyle, Allah'ın ve ilahi sistemin yardımıyla hak edeceğiniz bir süreç sizi bekliyor arkadaşlar. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Dilerim Akrep Burcu arkadaşlar gönlünüzce olur. <laughs> Eh bizi de unutmazsınız artık. Bir kahve, ne bileyim bir yemek falan ısmarlarsınız yani, değil mi? <laughs> Hayırlısıyla. Siz abone olmayan arkadaşlar varsa abone olursanız, akabinde videoyu beğenirseniz ve beğendik ve yorum yapıp ufak da olsa bir emoji koyup sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız bu bile yeterli benim için. Sürçülisan ettiysem affola. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar diliyorum.